Yüksekova tarımına can suyu verecek olan sulama projesinde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de çalışmalar hakkında bilgi almak için mikrofonlarımızı Yüksekova Ziraat Odası Başkanı Perviz Geçirgen'e uzatıyoruz. Bakalım çalışmalar şu an ne aşamada?
Şu an Dilimli Barajı'nın sulama projesinin yapıldığı alandayız. Yaklaşık Haziran ayından bu yana kadar hız kesmeden arkadaşlarımız son süratle çalışmalarını devam ediyorlar. Bu da yaklaşık bugün harita mühendisi arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiye dayanan yaklaşık 6 kilometrelik bir çalışma yapıldığını ve bunun tamamının birinci kısmını 67 kilometrelik bir alandan oluştuğunu ve 700 dekara yakın bir sulanabilir bir projenin ilk etabından ulaşabileceğini biliyoruz. Ve bu konuda çiftçilerimizin yaklaşık artık susuz tarımın yapıldığı bölgelerde özellikle de bu çok önemli bir can damarı olacaktır. Çünkü sadece yılda bir defa mahsus bir ürünün aldığını bölgelerimizde artık bu suların ulaşmasıyla beraber artık iki veya üç ürünün hasılat edilebileceğini söylemek istiyoruz. Özellikle de çiftçilerimizin, bölge halkımızın buradan kendilerine şunu ifade etmek istiyorum. Yapılan çalışmaların tarım arazilerinden geçtiğini ve bunların arkadaşlarımıza herhangi bir engel mahiyetinde oluşturmayacak çalışmalarda yardımcı olmalarını istiyoruz. Biz de çiftçilerimize buradan duyurmak istiyoruz. Burada engel olmaktan ziyade yıllardır beklediğimiz bu projenin menzile ulaşmasını sağlayalım.